Herkese merhaba. Bu bölüm 8'de Ford Fiesta var. Ayberk'in arabası merakla bekliyor. Kendisi de tatilde. Araba 1000 motor EcoBoost. Bu arabaya bugün metanol kiti bağlayacağız. Daha sonradan yazılımı üzerine atıp yolda bir deneyeceğiz. Egzoz sistemine bir downpipe yapacağız. Arkadaşlar burada da namlı Vartolu Mustafa. Yine en sevdiği arabalar geldi. Proje arabası.
Kesinlikle benim işim.
Abi nasıl proje arabaları zevkli değil mi?
Fena zevkli abi ya.
Bitmiyor.
Yapıyorsun, koyuyor gaza, gidiyor adam ya. Adam gidiyor ya abi.
Değil mi? Olay orada bitiyor ya.
Gidiyor abi. Olay orada bitiyor zaten abi. Daha hızlı gitsin diye. Pablo Escobar bile arabayı bize yaptırdı yani. <laughs>
Gerekiyor.
Sınırı nasıl geçtik yani? Pablo Escobar öyle geçti sınırı.
Metanol kitin E2 versiyonu. Hortum. Teşekkürler. Arka tankı. Basınç hortumları. Tesisat. Ve pompası. Şimdi gidip arabanın üzerine takalım bunu. Arkadaşlar hava sıcak. Biz de her zamanki olduğu gibi üçler pompa. Şu anda da kameramanız Yasir'in dükkanında yapacağız. Niye? Burası gölge. Şu an üçler pompada yapacağız montajı. Yasin bu gece buradayız değil mi? Kalırsın bizim için.
Sıkıntı yok abi.
Cevap da vermiyorsun.
Başımla beraber.
Düşünerek veriyorsun cevabı. <laughs> Metanolü taktık. <laughs>
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra bölüm 8'de karşınızdayız. Çok değişik bir proje aracımız var. 1.0 EcoBoost 3 silindirli. Bu arabayı da Türkiye'de yapmaya kalkacak bir kişi var, Ayberk. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Kısaca hem arabaya alış hikayen hem de neden yapmaya kalktığınla ilgili birkaç söylem yaparsın.
Araç şöyle, aracı ben 1,5 yıl önce aldım. Bursa'dan aldım aracı. 6 ay sonrasında YouTube'da bazı videoları izlerken bu araca yapılan projeleri gördüm. Güzel güçler, güzel beygirler alıyorlardı. Ve hafif bir araç, hafifliğinden.
Genelde de İngiltere'de oluyor zaten.
Evet, genelde İngiltere'de gördüm hep bu videoları.
Yani çok fazla uğraşan yok.
Orada bazı araştırmalar yaptım. Sepetime bazı parçalar ekledim. İnternetten bulduğum parçaları. Biraz yüksek bir meblağ çıktı.
Yaklaşık 19-21 bin TL tutuyor. Sadece sepet tutarı.
Evet, lojistiği,
Yani gümrük, yol falan onların hiçbiri dahil değildi yani ona.
evet hiçbiri dahil değilken o fiyatlar çıkıyordu. Semih abiyle de uzun süredir devam eden bir abi kardeş ilişkimiz var. Semih abinin yanına gittim. Akşam 8-9 civarıydı sanırım.
Evet.
Dedim abi bu araca neler yapabiliriz? Hani nasıl yükleyebiliriz? Nasıl bir projelendirme yapabiliriz? Sorularımı işte sordum. O da bana böyle böyle yapalım dedi. Araştırma yaptı.
Yani İngiltere'de sepete eklediği parçalar vardı.
Devamını
Orada hazır olarak yazılımını satıyorlardı. Egzoz kiti vardı, açık hava filtresi ve intercooler vardı. Çok pahalıya geliyordu o zaman. Gerçi hala çok pahalı da. Bunu nasıl değiştirebiliriz diye kendimize özel bir parça listesi çıkarttık. Sadece intercooler'ı devre dışı bıraktık. Bu arabaya intercooler'ın gerekliliğini düşünmediğimiz için onun yerine metanol kit bağladık araca AEM'in. O yaklaşık 19-20 bin liralık sepetteki ürünlerle 175 beygirlik bir dyno verisi vardı. Biz bu araçta şu an 200-210 beygir güç aldık yaptıklarımızda. Yine downpipe yapıldı arabaya. Açık hava filtresi var. AEM metanol kiti var. Bir de özel yaptığımız yazılım var. Bu sayede de 200-210 beygir güce ulaşmış oldu. Yaklaşık da kaç kilometre oldu?
20.000 kilometre yaptım. 7000'de bir bakım yapıyorum. Tahminimce dördüncü bakımını falan geçirmiş olması gerekiyor.
Yani 1,5 sene oldu. Bir yıldır da bu şekilde biniyor.
Evet.
Videosunu çekmek yeni nasip oldu. Bu arabayı daha sonra eğer başkaları yapmak isterse onlara da fikir verelim. Bu arabada sadece bildiğimiz, yani benim bildiğim, zaten hep bize geliyorsun <laughs> ama yani sadece turbonun arkasında manifoldun orada bir tane contası var.
Evet. <laughs> Hep sizdeyim.
Basıncını açtığımız için o basıncı saca çevirmek gerekiyor. Bir tek çıkarttığı sorun o bildiğim kadarıyla.
Evet, 20.000 kilometrede sadece onunla ilgili bir sorun oldu. O parçayı da değiştirdik. Çok maliyetli bir parça değil ama basınç gidince aracın canı da gitmiş gibi oluyor.
Ama asıl Ayberk'in bu arabayla ilgili, yani kronik sorunlar hadi yaptık yüklü bir arabayla ilgili sıkıntılardan ziyade Ayberk arabanın tavanı kırmızı orijinalden bağlandı.
Evet.
Egzoz ucundan bağlandı. Ama herhalde Türkiye'de de yine bu arabayı yapan kişi <laughs> olarak Türkiye'de açık hava filtresine arabası bağlanan tek arkadaşımız.
Evet.
Kendisi de ufak bir grubumuz var. Arasında en bassız Seçilen kişi oldu yani. Hava filtresinden bağlanarak.
Evet. Garip bir hikayesi var. Yani ne zaman görse bir polis kenara çekiyor ve araç orijinal mi, rengi ne, tavan ne, çift renk mi geçiyor diye bir bakıyor.
Bir yerden bağlıyor bir şekilde diyorsun.
Bir yerden bir şekilde bağlıyorlar yani.
Daha bir şey kalmadı artık herhalde bağlanacak.
Yok artık her şeyini yaptık. Yani bir daha bağlanmak istemiyorum umarım. Şanssızlık daha olmaz, başıma gelmez.
İnşallah. Yani ilk yaptığımız zamanlarda 27 saniyeden 21 saniyeye düştü araba. Şimdi yolda müsait olursa akşam tekrardan bir 100-200 süre alacağız. Onu da tekrardan sizlere vermiş oluruz. İsterseniz içinde ufak tefek detayları var, onları da gösterebiliriz. Araca metanol kiti bağladık. Yalnız bu arabayla uğraşmak isteyenler için baştan söyleyelim. Göğüste güzel bir yer bulamadığımız için diz mesafesini oraya monte ettik. Burada ufak bir yine basınç saatimiz var. Koltuklar da orijinal değil mi?
Evet.
Kendisi mimar olduğu için bagaj biraz dağınık ama metanol bağlantımızı standart her zaman koyduğumuz yere, yani genel %80'ini montaj ettiğimiz yer. Biraz da yol videolarına geçelim şimdi bahsettiğimiz gibi. Kapatmadan önce de bizim kendi ufak minik bir grubumuz var. Öyle çok fazla herkesle direkt yazalım, kaldıralım, <laughs> yarış yapalım, yürüyelim. O tarz değil. Kendi aramızda ufak bir ailemiz var. Orada da bulunan arabalarda 1.4 FR vardı denediğin.
Evet. 208 Allure.
208 Allure vardı. Onlarla da bir 208 Allure herhalde bir şanzıman arası uzun olduğu için o bir sonradan bir boy falan geçiyor herhalde.
Evet. Vites atma aralarında bir boy açıyor, ben bir boy kapatıyorum. O bir boy açıyor, ben bir boy kapatıyorum.
Yine 1.0'a göre çok şaşırtıcı oluyor. Hadi herkes bir deneyelim diyor. <laughs> Denedikten sonra <laughs> bayağı bir kalıyorlar.
Evet.
Denk arabalarla.
Biraz kilodan da dolayı. Benim kilom benle beraber 1100 kilo bu araç.
Evet.
Kendi kilomla beraber. O araçlar biraz daha ağır araçlar ama baktığımız zaman hacim olarak da 600 cc gibi bir farkımız da var.
Bu zaten normal EcoBoost bir araba yani.
Aslında kafa kafaya.
<laughs> Ekonomik bir araba. Bölüm 9'da görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ederiz Ayberk.
Hoşça kalın arkadaşlar. Ben teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere. İnşallah yeni projende bekleriz.
İnşallah abi.
Sağ ol.
Current speed exceeds 100. System checked OK. Please accelerate to 100.